Merhaba arkadaşlar, ben Rh NegatiF. Öncelikle kanalıma geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yoğun istek üzerine, arkadaşlardan gelen mesajlar üzerine, yorumlardan izlediğim, okuduğum mesajlar üzerine hassasiyet ayarları, GameLoop ayarları, oyunun ayarları, ekran kartı ayarları ve bilgisayar ayarları ile ilgili çok sayıda mesaj almaktayım arkadaşlar. Bunların aslında birçoğuyla ilgili ben birçok içerik ürettim. Ama bu videomda hepsini bir araya toparlayıp sizlere sırasıyla neler yapmanız gerektiğini en başından anlatacağım arkadaşlar. Ve kısa bir video olması için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Şimdi hepimizin bildiği gibi bir mobil uygulama olan pubg Mobile oyununu biz bilgisayar üzerinden oynuyoruz. Bilgisayar üzerinden oynadığımız için arkadaşlar mobil bir uygulamayı bilgisayarda çalıştırmanın tek yolu aracı bir emülatör kullanmak. Emülatör ne demek? Oradan başlayayım. Emülatör mobil bir oyunun Windows tabanlı bir işletim sisteminde, Android işletim sistemi veya iOS işletim sisteminde çalışan bir oyunun Windows tabanlı bir işletim sisteminde çalışabilmesi için ayrıca gerekli olan bir arayüz programı. Bu arayüz programının bilgisayara tamamen uyumlu olması mümkün değil. Biz bunu elimizden geldiğince uyumlu hale getirerek oyunumuzu bir telefon gibi, bir tablet gibi daha akışkan şekilde, daha böyle drop yemeden, daha seri bir şekilde oynamaya gayret ediyoruz. Görüntülerin daha iyi olması ve grafiklerin daha güzel olması amacıyla birçok ayarı düzenliyoruz. Bunları düzenlemezsek bilgisayarımız bunları otomatik algılayamıyor. Haliyle oyunumuz bazen donmalar, kasmalar gibi problemler yaratıp oyunculuğumuzu tam anlamıyla gösteremiyoruz. Video sıkıcı olmasın diye arkadaşlar önden böyle bir giriş yaptım. Hemen videoma geçeceğim. Hiç uzatmayacağım arkadaşlar. Şimdi bilgisayarında donma, kasma, pubg Mobile'inde problem olan insanlar Ee, öncelikle ne yapmalı onu anlatacağım. En sonunda da kendi hassasiyetlerimi de vereceğim. Bu videonun içeriğinde pubg Mobile'ı sıfırdan nasıl kuruyoruz, nasıl siliyoruz, hatta var olan P U B G Mobile'imizi nasıl siliyoruz, sonra nasıl indiriyoruz, sonra nasıl kuruyoruz, kurduktan sonra hangi ayarları yapıyoruz, o ayarları yaptıktan sonra ekran kartımıza hangi ayarları yapıyoruz, onu yaptıktan sonra bilgisayarımıza hangi ayarları yapıyoruz, ondan sonra da GameLoop üzerinden hangi ayarları yapıyoruz, hepsinin anlatıldığı videoları da sizlere tek tek göstereceğim. Bunları da bu videoda bir bütünleşik hale getirip sizlere sunacağım. Siz de bu vasıtayla bu yolları, bu adımları gerekli gördüğünüz noktadan itibaren yaparak çok çok güzel bir şekilde bu oyunu oynayabileceğinizi düşünüyorum bizler gibi.
Yani ben şu an tam bir yayıncı sayılmam. Az bir takipçi sayım var. Daha üç ay bile olmadı ama sizlere öncelikle şunun için teşekkür etmek istiyorum. Daha üç ay bile olmamış bir kanalda S iki G ekibinin izlediği, dört bin yedi yüz yetmiş beş kişinin takip ettiği, şuradan görebilirsiniz. İşte onaylanmış, e, bin otuz saat izlenmesi olan, hatta, e, toplamda bakın arkadaşlar şurada doksan gün dediğimizde bin dört yüz, bin beş yüz, bin dört yüz saat izlenmesi olan bir kanal haline geldik. Allah hepinizden razı olsun. Öncelikle buradan hepinize teşekkür ediyorum. Allah gönlünüzce versin. Yani gani gani hepinizin, e, dualarını kabul etsin Rabbim diyorum. Videomuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar P U B G Mobile'ımız var ve kasıyor. Bunun orasını kurcalayıp burasını kurcalamaktansa, bakın ben size şunu yapın bunu yapın demektense en başından sıfırdan ne yapacağız onları göstereyim. Tertemiz bir şekilde bir kere uğraşalım. iki saat ya da üç saat tertemiz yapalım, çıkalım. Daha da uğraşmayalım arkadaşlar. En güzeli bu diye düşünüyorum. Ve şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Buradan sonrasını kendiniz istediğiniz gibi atlayarak veya atlamadan izleyebilirsiniz. Sizden tek bir ricam arkadaşlar. Bu videodan gerçekten, e, sizlere bir fayda sağladıysam bir beğeni, bir yorum, e, bir de abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bu kadar. Yani bana ücretsiz bir şekilde böyle destek olursanız çok mutlu olurum. Bunun haricinde hiçbir şey istemiyorum. Bu da gönlünüzden geçerse, geçmiyorsa da canınız sağ olsun. Çok da önemli değil. Ben hakkımı helal ediyorum. Siz de haklarınızı bana helal edin. Zamanınızı almış oluyorum. Şimdi arkadaşlar P U B G Mobile'imiz var ve kasıyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce şurada benim kanalımda GameLoop tamamen nasıl silinir diye bir videom var kanalımda arkadaşlar. Buna giriyoruz. Bu videoyu izleyerek GameLoop'u bilgisayarımızdan öncelikle her yerinden, birçok yerine atıyor çünkü her yerinden tamamen kaldırıyoruz arkadaşlar. Bu videoda ben size başından sonuna GameLoop'u tamamen tertemiz nasıl sileriz ve nasıl yeniden kurarız tertemiz bir şekilde hepsini anlatıyorum. Bu videoyu izleyen bazı arkadaşlarımın yorumlarında gördüm ki yükleme tarafında atlama yapmışlar izlerken ve altmış dört bit kurmuşlar GameLoop'u. GameLoop'u açtığınızda arkadaşlar şurada düz GameLoop yazacak. Burada altmış dört bit beta yazarsa arkadaşlar şurada o bir iki oyun sonra kasmaya başlar. altmış dört biti kesinlikle indirmiyoruz arkadaşlar. Bu videomda linkine kadar gösterdim. Dikkatli izlerseniz otuz iki bit sürümünü indiriyoruz. Hangi siteden indireceğimizi de gösterdim.
Siliyoruz. Sonra gösterdiğim siteden orijinal kendi GameLoop'un sitesinden otuz iki bitini indiriyoruz. Nasıl kuracağımı da gösterdim. Aynı şekilde kuruyoruz. Kurulum işlemimiz bitiyor. Kurulum işlemimiz bittikten sonra arkadaşlar, ondan sonrasında arkadaşlar şuna geliyoruz. Şu videomuzu açıyoruz. GameLoop ayarları ve doksan F P S emülatör deneyen arkadaşların yorum falan filan demişim. Bu videomuza geliyoruz. Burada da GameLoop ayarlarımızı gösteriyor arkadaşlar. Yani şuradaki ayarlar kısmıyla alakalı videomuz orada da mevcut arkadaşlar. Ve diğer ayarlar da orada mevcut arkadaşlar. Oradan onları da yapıyoruz arkadaşlar. Önce siliyoruz, sonra kuruyoruz. Nasıl sileceğimiz, nereden kuracağımız hepsi o videoda var. Arkasına bu videoya geçip GameLoop ayarlarımızı da yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar burada bu videoda, e, ekran kartımızın, Nvidia ekran kartımızın şu ayarları da var. Ben görebilin diye şu şekilde videoyu durdurup durdurup tekrar bakarsınız. Öncelikle bunu benim tercihlerime kullan deyip buradan performansa çekiyoruz. Sonrasında üçlü ayarların yönetilmesi deyip arkadaşlar şu ayarları yavaş yavaş gidiyorum sizin için. Böyle bu hale getiriyoruz. Bunları böyle ileri alarak durdurarak aynı şekilde getirin arkadaşlar. Sonra şuradan uygula diyoruz. Bunu yapınca da uygula diyoruz. Bunu yaptıktan sonra şurası böyle olacak. Bunu ellemiyoruz arkadaşlar ama o performansta kalacak bu şekilde. Diğer ayarlarla oynamanıza gerek yok arkadaşlar. Onun haricinde şuradan da program ayarlarını tıklayıp bunları da zaten şu videomda gösterdim. Bu videomdan da göreceksiniz. Ekle deyip pubg Mobile'ı kurduğumuz klasöre gidip arkadaşlar C'nin içerisinde Program Files'ta, T X Games'te, U I'de burada şu bir, iki, üç, dört, beş hepsini tek tek aç deyip ekliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra tekrar uygulaya tıklıyoruz. Bu kadar. Ekran kartı ayarımız da bu kadar arkadaşlar. Bu videoda da bunu zaten adım adım anlatıyor. Bunu da izleyerek bu ayarlarımızı da yapıyoruz. Şimdi buraya kadar ne yaptık arkadaşlar? Video uzun olmasın diye söylüyorum. GameLoop'umuzu önce sildik. Sonrasında aynı videodan nasıl yüklememiz gerekiyorsa o şekilde yükledik. Sonrasında geldik GameLoop ayarlarımızı ve ekran kartı ayarlarımızı bu video üzerinden baktık. Bu video üzerinden de GameLoop ve ekran kartı ayarlarımızı yaptık. Ondan sonra GameLoop'un bazı özel ayarları var arkadaşlar. O da buradan geriye çıkarak F dokuza basıp F dokuza şu şekilde geriye çıkıp arkadaşlar burada F dokuza basıp bu ayarlar kısmından yaptığımız ayarlardır. Bu ayarları da yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bu ayarları yaptıktan sonra arkadaşlar burada bir tane dört x, e, zorlama var. Bu açılıyor yeni güncellemeden sonra. Bunun açılmasına çok aldanmayın, bakmayın. Bu hiç önemli bir şey değil arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Yani ona takılmayın kesinlikle. O açılabilir. Siz o ayarları benim söylediğim gibi yapın, çıkın. Başka bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar oyunumuzu zaten sildik, yükledik. GameLoop ayarlarımızı yaptık. Ekran kartı ayarlarımızı yaptık ve F dokuzdan da GameLoop'un gizlenen ayarlarını animasyon, ölçeklendirme gibi, konum gibi, Wi-Fi gibi, uçak modu gibi, uygulama optimize etme gibi ayarlarını da yaptıktan sonra arkadaşlar videolarda göreceksiniz. Burada da oyun modu. O videoları atlamadan izlerseniz oyun modu ayarlarımızı da buradan grafik ayarlarından, buradan da yine GameLoop üzerinden, yine GameLoop'u yüklediğimiz yerden Tencent'e girip U I üzerinden yine aynı beş taneyi ekleyip şu dört beş A exe ile birlikte hepsini bu şekilde seçenekler deyip yüksek performans alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bilgisayarımızda zaten nihai performans alıyoruz arkadaşlar. Nihai performans modu, nihai performans modunu açma yazıyoruz arkadaşlar. Nihai performans modunu açmayı Google'dan bu şekilde yazarak buluyoruz. Başlata tıklayarak buradan ayarlar, sistem, güç, ek güç ayarlarını açıyoruz. Burada nihai performans alıyoruz. Nihai performans seçeneği yok ise arkadaşlar şurada nihai performans modunu etkinleştirme var. Etkinleştirme. Bunu aratıyoruz. Bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar nihai performans modumuzu da etkinleştirip bilgisayarımızda nihai performans modunu alıyoruz. Yani son performans. Alabileceği en son performans modunu alıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar şurada da kontrol alt ve delete tuşuna üçüne bir bastığımızda şuna da bakalım. Görev yöneticisine tıkladığımızda, performansa tıkladığımızda C P U kısmında, yani işlemci kısmında sanallaştırmamız etkin mi? Buna da bakıyoruz. Sanallaştırmamız etkinse hiçbir sorun yok. Ama etkin değil ise arkadaşlar kasamızda bulunan anakartın üzerinde mesela Asus B beş yüz elli diyelim. Buraya yazalım. Örnek vereyim, sizin anakartınız Asus B beş yüz elli. Kasamızı açtığımızda şöyle anakartımızı şöyle açalım. Bakın anakartımızı açtığımızda şöyle e, bakın model numarası yazıyor. Bazılarında burada yazar, bazılarında burada yazar, bazılarında burada yazar. Bakın burada yazıyor B beş yüz elli X E diye. Bu model numarasını buraya yazıp sanallaştırma nasıl açılır diye sonuna ekliyoruz. Bunu da aratıp onu da yapıyoruz arkadaşlar. Onu da yaptıktan sonra çok özür diliyorum. Onu da yaptıktan sonra arkadaşlar Sanallaştırmayı buradan anakart modelimizi kasanın kapağından bakıp açıp yazıp sanallaştırmamızı nasıl açmamız gerektiğini, işte, e, Asus B beş yüz elli, e, H sanallaştırma açma diye yazıyoruz. Buradan da, e, buna bakıyoruz. Videolar diyoruz. Buradan sanallaştırma, Asus anakartlarda sanallaştırma nasıl açılır? Bu tip videolardan veya şeylerden bulup her anakartın farklı olduğu için benim çekmem imkansız arkadaşlar. Ben M S I bir anakart kullanıyorum. Herkes farklı bir anakart kullanıyor. Herkes kendi model numarasını böyle resminden bakarak arkadaşlar şu şekilde, bakın bunu mesela burada yazıyor gördüğünüz gibi. Buradan model numarasını yazıp aratıp sanallaştırmasını da açıyor arkadaşlar. Sonra geliyoruz oyunumuza. Oyunumuzda grafik ayarlarımızda şuradan bakın grafik ayarlarımızda akıcı doksana alıyoruz. Lobiyi de akıcı doksana alıyoruz. Ve arkadaşlar şunları kesinlikle değiştirmeyin. Renkli alıyor bazı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir görüntü ne kadar detaylıysa detay arttıkça işlemci, RAM ve ekran kartı kullanımı kesinlikle artar arkadaşlar. Düzgünleştirmeyi kapalı tutuyoruz. Düzgünleştirmeyi ne kadar yükseltirsek ekran kartını, RAM'i ve işlemciyi aynı şekilde daha kaliteli bir görüntü için yormuş oluruz arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar grafikleri otomatik ayarlı seçeneğini kapalı tutuyoruz arkadaşlar. Çünkü Azze ve Celle ezan okunuyor. Hakkınızı helal edin. Bunu otomatik olarak ayarla dersek bizim yaptığımız ayarlar zaman zaman kendisini otomatik olarak değiştirecek ve F P S'lerimiz düşecektir. O yüzden bunu da kapalı tutuyoruz arkadaşlar. Ezan bitsin, devam edeceğim. Siz buraları şey yapmayacaksınız arkadaşlar. Sizi de rahatsız etmeyeyim. Ben ezanımı dinleyeyim. Siz de e, gerçi rahatsız olacağınızı sanmıyorum. Devam edelim. E, ezan mübarek. Hep birlikte hem dinleyelim hem devam edelim. Saygısızlık olmasın diye kapatacaktım ama Azze ve Celle Rabbimiz bizimle inşallah. Ondan sonra şu ses kısmında arkadaşlar aşırı yüksek kullanmayın. Aşırı yüksek kullanırsanız bu da drop yemenize sebep olabiliyor. Çünkü aşırı yüksek ses paketlerinin bilgisayarınız ses kasarken yakın temasta indirmede interneti daha çok kullandığı için orada size bir M S, iki M S de olsa fark ettiriyor. Bu da düşmanla karşı karşıya geldiğinizde face to face birbirinize yüz yüze çatışmada arkadaşlar yenilmenize sebep olabilir. Bunu yüksekte kullanmanız kafidir. Aşırı yüksekte kullanmanız beş F P S'e kadar F P S farkları yaratabilir. Bu da birebir çatışmalarda gerçekten etkilidir. Hatta bazen aynı anda atılan A V M atışları, M yirmi dört atışlarında bile siz daha önce sıkarsınız ama karşı taraf sizi öldürür. Bunda bile etkisi vardır. Bunu da atlamayayım dedim arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz buradan. Yaklaşık on beş dakikalık bir video oldu. Uzatmayacağım. Hassasiyetlerimiz kaldı. Bunları da yaptıktan sonra hassasiyet kodlarımı hemen sizi hiç uğraştırmadan şuradan sizlere bu şekilde göstereyim. Çünkü buradan kod verdiğimde, her verdiğimde kod geçersiz oluyor. Ben sekiz yüz D P i'lik bir mouse kullanıyorum. Mouse'um sekiz yüz D P i'de normal bir mouse. Burada bakın bu şekilde kullanıyorum. Bunu da açıyorum ve bunları da üst tarafla şuradakiyle tamamen aynı yapıyorum arkadaşlar. Burada da bunları değiştirebilirsiniz bu arada kendinize göre. Size yavaş geliyorsa yükselttirebilirsiniz. Hızlı geliyorsa düşürebilirsiniz. Bu tamamen dönme hızlarınız. Ee, bir de şuradaki dönme hızınız arkadaşlar. Yani bunları oynayabilirsiniz. Ee, ben kırk üçte kullanıyorum. Siz de istediğiniz gibi kullanın. Ama paraşüt, birinci şahıs ve üçüncü şahıs hızınız üçü de aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü üçü birbirinden farklı olursa paraşütteyken farklı bir dönüş hızı, normal üçüncü şahıs gezerken arabayla giderken farklı bir dönüş hızı, birinci şahısa geçtiğinizde ani yakın temaslarda ev işlerine farklı bir dönüş hızı olur. Bu da sizin afallamanıza sebep olur. O yüzden bunların üçünü de aynı yapın arkadaşlar. Aynı şekilde burada üçüncü şahıs ve birinci şahıs da aynı yapıyorsunuz. Burada da üçüncü şahıs ve birinci şahısı aynı yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunun sebebi de arkadaşlar beş N ile üç N'nin aynı olması gerekiyor. Çünkü ani beş N'ye geçtiğimiz durumlarda bizim hassasiyet dönüşlerimizin birden daha hızlı, daha yavaş olursa afallamamamız için arkadaşlar. Burası da bu kadar. Hassasiyet kodlarımı da verdim arkadaşlar. Hassasiyetlerimi de izlemek isteyenler videonun devamını izleyebilir. Ben şöyle çok kısa bir göstereceğim. Normalde, e, şey değil, çok da önemli değil. Yani burayı izlemeyebilirsiniz. Geçmek isteyen arkadaşlar geçebilir arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuradan şöyle gireyim. Yani görmek isteyenler için de bir gösterip çıkacağım arkadaşlar. Burayı izlemek zorunda değilsiniz. İzlerseniz de zaten videoda hassasiyetle ilgili videom da var arkadaşlar. Şuradan bakıp da da yapabilirsiniz. Böyle de bir videom var. Burada da hepsi var zaten detaylarıyla birlikte. Ama şu anda canlı olarak görmek isteyen varsa da benim hassasiyetlerim şu an şuradan bir tane ne alalım? Bir tane M dört alalım. Bir tane de A K alalım. Dürbünlerimiz var mı? M dördümüz var. M dördü almadık bu arada. Nasıl bir oyuncuysak artık. Hiçbir tutamak vesaire de almayacağım arkadaşlar. dört x, üç x, altı x, iki x holo, lazer alalım şöyle. Lazer alamadık. Hala alamadık. Aldık mı? Alamadık. Şunu da at. Şunu da alalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar M dörtten lazerden başlayalım arkadaşlar. Şöyle elimde soğuk.
Şimdi ben bu sıkmaya gerçi karşıyım ama bazen taramak gerekiyor bu şekilde. Benim hassasiyetlerim bu şekilde arkadaşlar. Ama normalde benim sıkma şeklim hani piktir. Bu şekildedir. Biliyorsunuz daha önceki videomda da görmüştürsünüz. Ben bu şekilde sıkan biriyim. Yani lazerde bu şekilde, holoda bu şekilde. Uzun sıkalım bir de. Bu şekilde arkadaşlar. iki x'te bu şekilde. Gördüğünüz gibi herhangi bir eklenti, dipçik vesaire ıvır zıvır yok arkadaşlar. üç x'te bu şekilde. dört x'e bakalım. dört x'te bu şekilde. Benim kafadan eğimim kayıp gitti. Şu şekilde yapalım. altı x'i hiç üçe çekmeyeceğim. Yakında bayağı bir sekiyor, uzakta da çekiyor. Bu şekilde. A K'ye gelelim arkadaşlar. Hiç canınızı sıkmadan şu şekilde non-scope. Allah neyle atıyorum ben ya. Şöyle. Ben A K'ciyim. M dört pek kullanmıyorum. Beni takip eden, izleyen arkadaşlar görmüştür zaten videolarımda genelde A K kullanan biriyim. Gördüğünüz gibi A K'yi non-scope kullanırım normalde. Şey takmam. Size tavsiye ederim non-scope A K şekilde. A K spreylerim de bu şekilde arkadaşlar. Yani zaten bu adam çoktan düştü de. A K altı x üç çekmiyorum. Evet, biraz sarsıyor. üçe çeksek tabii ki seker. Sekmesi hazır. Bakın altı x'te gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi normal bilek, yani herhangi bir eklenti, komp, komp herhangi bir şey yok arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beklediğiniz bir videoydu biliyorum. Geç oldu. Çok özür dilerim. Bu videoyu çekmekte çok geç kaldığımı düşünüyorum. Hepsini toparlamak istedim arkadaşlar bir videoda. Sizlerin de çok vaktini almamak için elimden geleni yaptım. Dediğim gibi inşallah faydalı olur. Faydalı olursa sizlerden de, yani gönlü kopanlardan bir beğeni, bir de yorum at olursanız, bir de kanala abone olursanız da çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Yani, e, çok böyle nitelikli bir kanal değiliz. Elimizden geldiğince böyle yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hepinize iyi oyunlar dilerim şimdiden. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Birbirinizi kırmayın. Oyun bu neticesinde. Adam vuramadı diye, düştük diye, o oldu diye, bu oldu diye takım arkadaşlarınızı üzmediğiniz nice mutlu oyunlar, nice mutlu dostluklar diliyorum hepinize. Allah'a emanet. Teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.